Migros TV mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros TV Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte kalabalık sofralarınıza özel, kalabalık ailelere özel hem lezzet hem de pratik milföy hamurundan rulo pizzalar hazırlayacağız. Tarife geçmeden önce hemen size malzemelerimi saymak istiyorum. Ardından hep birlikte yapım işlemine geçebiliriz. Burada Migros unumu kullanacağım. Milföy hamurlarımı açarken burada da milföy hamurlarım var. Tuzum, karabiberim, rendelenmiş mozzarella peynirim, pizzamın sosu için burada napoliten sosum var. Sosisim, sucuğum, biberlerim var, yeşil biberim, kırmızı biberim. Ardından dilimlenmiş zeytinlerim var. Burada dilimli siyah zeytinim, dilimli yeşil zeytinim, mısırım. Üzeri için de biraz susam ve kekik kullanacağım. Hazırsanız şimdi gelin tarifimize geçelim. Milföy hamurlarımı oda ısısına getirmiştim. Onları şöyle tek tek ayırıyorum. Ardından unumu hafifçe böyle tezgahın üzerine elimle şöyle serperek dağıtıyorum. Bunu yapmamın nedeni milföy hamurlarım tezgaha yapışmasın diye. Ve daha sonra da milföy hamurlarımı şu şekilde yan yana diziyorum. Üzerlerini tekrar unluyorum rahat açabilmek için. Şöyle biraz elimle gezdirdim üzerini ve şimdi bir merdane yardımıyla hamurlarımı birbirlerine birleştirerek açıyorum. Evet, milföy hamurlarımızı merdane yardımıyla güzelce açtıktan sonra burada napoliten sosum vardı hazır. Hemen onu milföy hamurumun üzerine sürüyorum. Evet, domates sosunu da her yerine güzelce yedirdim. Kenarlarını hafif bıraktım oradan taşmasın diye katlarken sıra geldi rende mozzarella peynirimize. Onu da şöyle üzerine gezdiriyorum. Ve daha sonra burada diğer malzemelerimizi sırasıyla üzerine ekliyorum. Siz evde hangi malzemeleri kullanmak isterseniz, hangi malzemeleriniz varsa onları bu tarifte kullanabilirsiniz. Evet, sosislerimi ilave ettikten sonra sucuklarımı ilave ediyorum.
Sucuklarımı ilave ettim. Şimdi konserve mısırlarımı ekliyorum. Şimdi de zeytinlerimi ilave ediyorum. Şimdi bile çok güzel gözüküyor. Piştikten sonrasını bir de siz düşünün. Biraz da kırmızı biber ve yeşil biber ilave edeceğim. Evet, bunları da ilave ettikten sonra biraz karabiber, biraz tuz ve şimdi biraz da kekik ilavesi yapıyorum. Bir de susam ekleyeceğim içerisine. Bakın tarif bitti bile. Hem çok pratik hem çok lezzetli hem de dediğim gibi çok doyurucu, kalabalık aileniz için bu tarifi uygulayabilirsiniz. Hatta direkt hiç uğraşmayın ben rulo yapmakla diyorsanız bile bu tarifi aynen bu şekilde yağlı kağıdın üzerine koyduktan sonra malzemelerini ilave edip bu şekilde pişirebilirsiniz. Ben şimdi bunu katlıyorum. Buradan rulolar elde edeceğim. Sonra onları dilimleyip fırın tepsisine dizeceğim. Şimdi hamurumu rulo şekline getirdim. Daha sonra şu kenar kısımlarını şöyle çıkartıyorum. Ardından şuradan şöyle yaklaşık 1,5-2 parmak kadar genişliğinde kesiyorum hamurlarımı. Şöyle bıçakla çok bastırmamaya çalışıyorum ki şekli bozulmasın diye. Evet, şimdi artık fırın tepsimi alıp hazırladığımız pizza rulolarımızı fırın tepsisine dizebiliriz. Şöyle fırın tepsisine dizerken bir yandan da düzeltiyorum. Ve son rulomuzu da ekledikten sonra önceden ısıtılmış 195-200 derece arası bir fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar pişirebiliriz.
Ve tarifimiz fırından çıktı. Böyle bir servis tabağına aldım. Şimdiden herkese afiyet olsun. Siz de kalabalık sofralarınız, aileniz için bu tarifleri hazırlayabilirsiniz. Ve ayrıca daha fazla tarif için Migros TV YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.